Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft ile ilgili haberlerimize geçelim arkadaşlar. Minecraft ile ilgili haberleri vermeden önce ama İnşallah bu videoya sizlerden efsane like'lar gelir umuduyla şöyle bir like'lara basalım arkadaşlar. Adamsınız, seviliyorsunuz. Like atanlara buradan kalplerimizi de gönderiyoruz. Her neyse, konumuza gelelim. Biliyorsunuz Minecraft Dungeon diye bir oyun çıkmıştı daha önce. Bu Minecraft Dungeon sadece bilgisayara, Xbox'a ve PlayStation dörde gelmişti ve mobil platformlarda yok. Yani ne Android üzerinden oynayabiliyorsunuz ne de iOS üzerinden, iPhone, iPad, Samsung veya diğer telefonlarda oynayamıyorsunuz. Şimdi konumuza gelelim. Çok yakın zamanda Minecraft Dungeon'ın mobil platformlara gelebileceğini gösteren güzel bir haber çıktı arkadaşlar. Nedir bu? Tabii ki şu an için Minecraft Dungeon'ı hiçbir şekilde Google Play Store veya App Store üzerinden mağazalardan indirip Android veya iOS cihazlarınızda oynayamıyorsunuz. Bu arada kedim kudurdu arkadaşlar. Çok gürültü çıkartmışsa kusura bakmayın. Şimdi konumuza <laughs> tekrar dönelim. Yeni yayınlanan bir habere göre Minecraft Dungeon'ı Android cihazlar üzerinden oynayabileceksiniz. Ama tabii bu çok meşakkatli bir durum olacak arkadaşlar. Neden derseniz öncelikle anlatayım. Hani dedim ya, bu oyun Minecraft Dungeon oyunu Xbox'a çıktı. Şimdi Xbox üzerindeki Minecraft Dungeon oyununu Android cihazlar üzerine oynamanız şu andan itibaren mümkün oldu. Bu da nasıl olacak arkadaşlar? Bunu da anlatayım. Tabii ki birçoğunuzun hoşuna gitmeyecek belki ama anlatalım. Xbox Game Pass diye bir özelliği var. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Xbox oyunlarını bulut tabanlı Android cihazlar üzerinden oynamanıza olanak veren bir özellik. Aylık parayla abone oluyorsunuz ve istediğiniz Xbox oyununu Android cihazlarınızda veya işte başka cihazlar üzerinden, telefonlarda, mobil cihazlar üzerinden oynayabiliyorsunuz. Böyle bir özellik ama yani bu aylık bir ücrete tabi tutuluyor ve tabii ki Game Pass özelliğini de aktif etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar, Game Pass özelliğini aktif ettikten sonra bir Minecraft Dungeon oyunu olan, yani Minecraft Dungeon oyununu Android cihazların üzerinden oynamaya başlayabiliyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar burada Game Pass'ta, Game Pass diyelim daha doğrusu. Game Pass'te şöyle bir olay var. Game Pass oyunlarını Android cihazlar üzerinde ya da mobil cihazlar üzerinde oynayabilmenizi olanak ta- tanıyan durumlar çoğu zaman neydi biliyorsunuz? Bir kontrolcü, Gamepad, yani arkadaşlar ekstra bir aparata ihtiyacınız oluyordu. Ama Minecraft Dungeon'da böyle bir durum söz konusu değil. Minecraft Dungeon'ı Game Pass üzerinden, Game e, Xbox Bulut üzerinden Android cihazlarınızda oynamaya başladığınızda herhangi bir kontrolcüye gerek kalmadan direkt dokunmatik ekranını kullanarak, dokunarak, ekranınızdaki herhangi bir tuşa dokunarak bunu oynamanız mümkün kılınıyor. Tabi bu bizim akıllarımıza neyi getirdi arkadaşlar? Hemen onu da söyleyeyim.
Ee, yakın zamanda Minecraft Dungeon oyununu Android veya iOS cihazlarda, mobil platformlarda görmemiz mümkün olacak. Neden? Çünkü adamlar zaten Xbox oyununu, o Xbox oyunu olan Minecraft Dungeon'ı sadece dokunmatik kontroller kullanarak Android üzerinden oynamanıza olanak veriyorsa, muhtemelen Android cihazlarda veya iOS cihazlarda böyle Minecraft Dungeon'ı bu şekilde kontrol edebileceğimiz bir oyunun gelmesi de yanlış e, olmaz. Gelebileceği konusunu düşünmek yanlış olmaz arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Umarım yakın zamanda gelir. Zaten ekranlarınızda uzun zamandır belki bir video çeviriyorumdur veya bu konuşmamdan sonra bir videoyu tamamını da gösterebilirim arkadaşlar. Sıkıntı değil ama Minecraft Dungeon oyununu Android cihazlar üzerinden belki çok yakın zamanda, belki de iOS üzerinden de başlamıştır arkadaşlar. iOS hem de Android üzerinden olabilir mi? Android'miş. Tamam, baktım arkadaşlar. Şu an için Android. E, Android cihazlar üzerinden Minecraft Dungeon oyununu e, Game Pass özelliğini kullanarak Xbox Bulut oyunları üzerinden oynayabileceksiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi ne demeye çalıştın abi? Yani biz hiçbir şey anlamadık. Game Pass ne? E, Xbox Bulut ne? Onu hiç anlamadık diyenler şöyle yazsınlar arkadaşlar. Öncelikle e, Xbox oyunlarını Google'a yazın, araştırın. Yani şimdi ben burada arkadaşlar artık hepinizin elinde telefonlar var, tabletler var. Teknolojik olarak benden daha ileri olabilirsiniz yani araştırma konusunda. Google'a yazın. Yani Xbox e, oyunlarını Android'de oynamak diye bir yazın. Karşınıza çıkan e, sitelerde veya işte haberlerde nasıl yapacağınızla ilgili ya da YouTube'da nasıl yapacağınızla ilgili bir sürü video izleyebilirsiniz muhtemelen. Ben sadece Minecraft Dungeon'ın Android cihazlar üzerinde şu andan itibaren nasıl oynayabileceğinizi elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bunu videoyla da süslemeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi Minecraft Dungeon umarım hiç Game Pass'e gerek kalmadan, hiç bu şatafatlara gerek kalmadan direkt Google Play Store veya App Store üzerinden Android veya iOS cihazlara çıkar da biz de e, Minecraft Dungeon'ı oynayabiliriz. Minecraft Dungeon'ı biliyorsunuz ben daha önce iki tane videosunu çektim. E, serisini getirecektim ama arkadaşlar yarım bırakmak zorunda kaldım. Minecraft Dungeon oyunu hem arkadaşlarınızla hem de kendi başınıza, tek başınıza oynayabileceğiniz efsane bir oyun olmuş. Bana göre çok güzel oyun olmuş arkadaşlar. Bunu da e, Minecraft Dungeon'ın da videolarını izleyebilirsiniz. Benim sayfamda, kanalımda da var. E, kanalımda arama yaparsanız Minecraft Dungeon'la ilgili videolar bulacaksınız arkadaşlar. Bahsetmek istediğim haberler bu şekildeydi. Umarım bu habere sevinmişsinizdir veya sevinmeyenler yorumlar kısmına yazsın veya ne düşündüğünüzü yazın. Hani yani e, Minecraft Dungeon'ı görmek istiyor musunuz mobil cihazlarda veya bu şekilde görmek istemiyoruz, biz normal Google Play Store ve App Store üzerinde görmek istiyoruz diye düşünenler olabilir. Onlar da yorumlar kısmına yazsınlar arkadaşlar. Umarım bir an önce Minecraft Dungeon oyunu hem Android hem de iOS'e gelir de biz de bu şatafatlı işlere gerek kalmadan Xbox Game Pass'ine para ödemeden. Gerçi e, bu arada şunu da söyleyeyim.
e, Minecraft Dungeon oyunu Android veya iOS için Google Play Store veya App Store'a gelirse paralı olma durumu olabilir. Çünkü oyun biliyorsunuz hem P C'de hem Xbox'ta paralı bir oyun arkadaşlar, Minecraft Dungeon oyunu. Umarım yani gene paralı olacaktır muhtemelen arkadaşlar da Android iOS için gelirse bile. Yani paralı bile olsa Android kullanıcıları özellikle A P K yükleme konusunda sıkıntı olacaklarını düşünmüyorum ama iOS tarafında App Store'da parayla satın alabilecekler muhtemelen. Yani A P K'sını yüklemek varken tabii ki kim para verir, o da meçhul arkadaşlar. Her neyse, videomuz bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.